Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Canlar, bugün deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. Kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişi sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor, şu anda ne yaşıyor, adım atmayı düşünüyor mu? Böyle daha bir anlık enerjiye bakarak şu anda ne durumda, nasıl hissediyor, blokajı ne, engeli ne, gelecek mi, adım atacak mı? Böyle bir açılım biliyorsunuz zaten. İki deste halinde yeşil kelebek veya beyaz kelebek arasında odaklanıp seçin lütfen. Ben bu arada sizin kartlarınızı hazırlayayım. Evet canlar, desteler hazır. Yeşil kelebek veya beyaz kelebek. Ee, yeşille de başlamak istiyorum. Öncelikle şöyle, burası niyet ettiğiniz kişinin e, şu anda güncel hayatında olanlar, çalıştırdığı enerji ve size söylemek istedikleri kendinden, yani kendini nasıl anlatıyor size şu an, hangi enerjide size kendini nasıl ifade ediyor. Bu illa aşkla alakalı olması gerekmiyor. Bakalım ne çıkacak. Burası sizinle ilgili düşünceleri, aklından ne geçiyor sizinle alakalı. Siz ona nasıl yansıyorsunuz? Ee, ne planlıyor? Burası duygularıyla alakalı. Tam olarak ne hissediyor derinlerde? Ve burası da eylem. İkisi de aynı şekilde. Yeşille de başlayalım hemen canlar. Bakalım yeşil desteği seçenler, yeşil kelebeği seçenler. Ee, sizde canlar şöyle bir blokaj var. Ee, hem de mide çakrasında ne istediğini bilmiyor maalesef. Şu anda tek bir e, soru ile meşgul. E, yapayım mı yapmayayım mı? Yani size, size bir adım atsın mı atmasın mı? Ya da sonraki adımı atsın mı atmasın mı? Ee, ve burada e, ciddi bir <clears throat> düşünce içerisinde.
E, bu adım canlar bir şeyler başlamakla alakalı. Ve bir tarafında bir melek var, bir tarafında da bir şeytan var. Bir me- melekler adım at diyor, şeytan sakın yapma diyor. O yüzden de çok ikilemde kalmış durumda. Aslında e, çok derinlerde hayal ettiği, istediği bir ilişkiyi var, yaşamak istediği bir ilişki. Ve bunu sizinle denemek istiyor çok derinlerde. Ama sadece olay mantığa yansıdığında neyi nasıl yapsın? Yap, eğer böyle bir şey yaparsa onu ne bekliyor? Doğru olur mu? Yanlış olur mu? İşte orada tıkanıyor. O yüzden de bazen akışa bırakıyor. Doğru zamanları, doğru bir zamanı bekliyor. Bu doğru zaman da onun için hani niyet ettiğiniz kişi öyle bir e, enerji bırakmış ki doğru zaman geldiğinde zaten ben o adımı atarım ya da biz bir araya geliriz. E, ne zaman doğru olacağını hissedeceğim diyor. Yani biraz orada duygulara bırakmış durumu. Ama işte o yüzden de o zaman gelene kadar ya da o bu cesareti gösterene kadar e, sizi hep böyle bir bilinmezlikte bırakmaya devam edecek gözüküyor. E, ta ki kalbiyle e, mantığı uyuşana kadar. Bir şeyleri yanlış anlamak. Şimdi canlar bakın burada onun bu durumu, yani onun bu pasifliği sizde yanlış bir algı oluşturuyor. O da galiba beni sevmiyor diyorsunuz. Sevseydi adım atardı, sevseydi gelirdi. Ee, biliyorum kötü bir insan değil. Beni sevmek zorunda da değil. Demek ki istemiyor. Ee, bir de burada e, bazılarınız hani aranızda hani yani gelme işine başka nedenler de buluyor olabilir. Ee, yaş farkı varsa, kültür farkı varsa hani bunları aşacak kadar sevmiyor beni demek ki diyorsunuz. Bu yüzden de işte adım atmıyor, bu yüzden de ilerlemiyor, bu yüzden de hep aynı yerde kalıyoruz. Ee, ve aslında size böyle yansımasının sebebinde haklı olabilirsiniz canlar. E, sizi sevmediği için değil. Burası diyor ki aslında istiyor. Sadece mantık çok fazla devrede. Ama e, kendisi de söylüyor. Diyor ki evet farkındayım. Yani yanında olmadığımın, e, açık ve net bir şekilde senin karşına dikilip sana gerçekleri söylemediğimin ve bunun seni ikilemde bıraktığının farkındayım. Ama bunun sebeplerini aslında biliyorsun. Alıştığım bir hayat var. E, kendime kurduğum bir düzen var ve bunlardan ayrılmak, bunu değiştirmek, hayatımı değiştirmek çok zor. Biliyorum bu kulağa ağır geliyor ama bu böyle. E, şu an için elimden daha fazlası gelmiyor. Bir de bu kartta işte canlar şu da var. E, başkaları da ne düşünür? Ek olarak başkaları da ne düşünür? A, a, hem başkaları da ne düşünür? Bu işte e, gerçekten de hayatını tamamen değiştirmek isteyen bir insan için geçerli olabilir. Örneğin partneri varsa ondan ayrılıp size gelirse eğer insanlar ne söyleyecek, ne düşünecek? Ya da aranızda yaş farkı varsa Kültür farkı, din farkı varsa mesela ya da başka nedenler. Ee, burada biraz var gibi ama tabii illa olması gerekmiyor. Bu tamamen onun bağlanma fobisiyle alakalı da olabilir canlar. Çünkü diyor ki alıştığım bir hayat var. Yani kurduğum bir düzen, yalnızlık da olabilir bu düzen. Ona alışmış olabilir. Oradan çıkmak onun için çok zor olabilir. Ve dengeyi verdi. Emeklerin karşılığını almak ve kontrol. E, canlar aşırı bir kontrolcü enerjide aslında. Yani her şeyi kontrol etmeye çalışıyor. Hayatında bu, bu toprak enerjisidir. Güvence, her şey yani bilmesi lazım. Sanki bir şeyleri kontrol etmesi her şey yerle bir olacak. Böyle bir kontrolcü enerji çalıştırıyor. Emeklerinin karşılığını, emek verdiği şeyler var. Oradan karşılık almak istiyor. Denge, en çok da dengeye gelmek istiyor hayatında. Yani bunlar, bunlar onun güncel mücadeleleri şu anda. Yeni başlangıçlar, e, üçüncü göz ve güce gelme. Aslında e, sistem de canlar onu e, yeni başlangıçlara da zorluyor. İçsel olarak bu yeni başlangıcı istiyor aslında. Evet, e, bir yaşadığı hayat var, mücadelesi var ama neden bunu bir ilişkiyle birlikte yürütmesin mesela? Ya da neden gerçekten de her şeyi arkasına bırakıp yepyeni bir başlangıç yapmasın ki? İşte bu kalbi, kalbinin istediği bu yeni başlangıç ama mantığının ona uyarısı dikkat et. Burada kalıyor. O yüzden onun çok daha aslında e, üçüncü gözün yani gönül gözüyle bakmayı öğrenmesi gerekiyor. Ama o güçten düşmekten korktuğu için, gücünü kaybetmekten korktuğu için buna çok fazla izin vermiyor. Ve işte canlar dürüstlük. Aslında bütün bunları sizinle dürüstçe konuşsa belki çözümler bulacaksınız. Ya da belki siz özgürleşeceksiniz. Ama dürüst davranmıyor. Bu, bu sizde en önemli eksiklik bu. Dürüstçe sevgi içerisinde, sevgi ve saygı içerisinde konuşabilmek ihtiyacınız olan. Ve burada da yine e, bu burada da yine aynı şeyi söylüyor. Yani gerçekten de dürüstçe ne istediğini söylemek ya da neyi istemediğini söylemek. Bu sizin için de geçerli olabilir. E, ne istediğimi bilmiyorum diyor burada. İşte hani e, siz, sizin de onunla yaşadığınız şeyler doğrultusunda e, göz yumduğunuz konularda belki göz yummamanız ve gerçekten dürüstçe ona ne beklediğiniz, ne istediğinizi söylemeniz de bir şeyleri tetikleyebilir, etkileyebilir. Buna bir davet olabilir. Ama burası genel olarak yani niyet ettiğiniz kişi canlar şu anda içindekilerini konuşmuyor. Kendi gerçeklerini konuşmuyor. Şu, şu gerçeği söyleyebilir. Ya ben seni seviyorum ama birlikte yaşama fikri beni korkutuyor. Belki siz ona destek olacaksınız mesela.
Ama sizin bunu anlayabileceğinizi zannetmiyor. O yüzden zaten konuşmuyor. E, ya da ya da belki de aranızda hiçbir şey yaşanmadıysa, şu anda daha ilk adım atacaksa, e, o ilk adımda bile yani hani belki diyebilse ben seninle seni bir tanımak istiyorum, bir arkadaşça konuşmak istiyorum. E, hemen flört ya da ilişki istemiyorum diyebilse belki siz onunla empati kurabileceksiniz. Ama yapamıyor çünkü bunu anlayamayacağınızı düşünüyor. Çünkü sizin beklentinizin daha fazlası olduğunu düşündüğü için. Ve düşüncelerini direkt sizle ilgili düşüncelerine geçtiğimizde Aziz e, bu canlar aslında uyanışa geçmiş bu insan sizinle. Aranızda bir ruhsal bağlantı olduğunun çok farkında. Ve Aziz'de şifa aslında canlar, yani bu kişi sizin e, Allah'tan istediğiniz diğer yarınız. Sizi bir yıldız gibi görüyor. Ona gerçekten iyi geliyorsunuz. E, görsel olarak da sizi çok çok beğeniyor ve takdir ediyor. Cesaret ve özdeğer. Sevgi, canlar burası gerçekten seviyor. İyi bir insan, sevilmeye layık, aşıklar iki defa aşk verdi size. Aslında mantık da sevdiğinin farkında. Ama güvenmiyor işte. Özdeğer eksik diyor. Cesaret edemiyorum diyor. Sevilmeye layık, çok iyi bir insan olduğunuzu düşünüyor gerçekten de. Ve gerçekten de sevilmeye layık birisi olduğunuzu düşünüyor. Ama e, kendime güvenmiyorum diyor. Yani burada şifalanması lazım onun. Bir de e, işte değnek dokuzlusu. Adım bile atsa canlar hemen e, güvenli alanı var. Oraya kaçmaya hazır bir adım bu. Yani bu da sizi işte ikilemde bırakıyor olabilir. Ama aslında o da diyor ya sanki Allah'tan dilediğim dilek diyor sizin için. Ben onu istedim. Allah da verdi. Ama bu kart, şu iki kart canlar sizin zaten ruhsal boyutta evli olduğunuzu da söyler. Yani ve o da hani düşüncede çıktığı için bunları düşünüyor aslında, buraya çok kapalı da değil. Ama tam da bu bağ onu korkutuyor olabilir. Duygularına bakalım. E, emek, tutku çok fazla. E, kalbindesiniz. Tutku çok çalıştırıyor. E, karar, korku. Korku, kalbinde korku çıktı canlar aslında. Kalbinde de korku çıktı. Çok fazla. Ama işte bu kıtlık bilincin e, kalbin, kalbinin e, kalbinde oluşturduğu korku. Ama karar vermesi gerektiğini biliyor canlar. Ve siz ona öyle duygular yaşatıyorsunuz ki kalbinde hissettiği sevgi ve aşk duygusunu başka hiç kimse yaşatamıyor ona. Ve bundan da vazgeçmek istemiyor ve kaybetmekten de korkuyor, adım atmaktan da korkuyor. O yüzden de bir karar vermesi lazım, bunu biliyor. Ve sabır. Yani e, Uzun zamandır aslında bu kart geçmiş kart olduğu için uzun zamandır aslında ya öyle bir şey ki canlar, sanki siz bu insanın kalbine hani yavaş yavaş böyle derinleşmişsiniz. Bir düşmüş aşk ateşi ama giderek daha da büyümüş. Her yaptığınızda onu kazanmışsınız. Giderek güçlenmiş bu aşk onun kalbinde. Ve ama sizin de e, kalben aslında sizin de biraz uzaklaştığınızı da söylüyor açıkçası. E, ve korkuyor bundan. Yani maalesef korkuyu çok fazla verdi kalp bölgesinde. Peki eylem olacak mı? Şimdi burası karar verecek mi? Adım atacak mı? Ne yapacak? Bir bakalım. Ee, bakın canlar, varsa bir üçlü durum, yani üçüncü kişi, karmik kişi, bununla ilgili öncelikle eylemin ayrılık olduğunu, yani bununla ilgili bir eylem yapacak diyor. Burada bir karar verecek ve kararı üçüncü kişiyi aradan çıkarmak olacak. Ama üçüncü kişi yoksa canlar, <clears throat> burada zaten hani şu anda sizi biraz daha gözlemlediğini, aklında var, eylem var diyor. E, ve kalbini çıkarıp vermekten <laughs> korktuğunu söylüyor. Bir yarış içerisine girecek sonraki adım canlar sizinle. Yani bir yarış içerisine girmek. Bu yarış içerisine girmek şöyle bir şey olabilir. İşte hani küçük küçük adımlar atabilir. Flört babında adımlar atabilir. Ve kaçak adımlar atabilir. E, ta ki e, ta ki gerçekten tam bir adım atana kadar. O adım gelecek size. Gelecek ama burası diyor ki yavaş yavaş gelecek o adım. Ya da varsa bir üçüncü kişi canlar, o üçüncü kişiyle e, öncelikle ilk eylemi o üçüncü kişiyi aradan çıkarmak olacağını söyledi. Yani e, yeşil kelebeği seçenler, kalbinizdeki kişi, niyet ettiğiniz kişiyle ilgili güncel enerji bu canlar. Şu anda bu çalışıyor. Ve gayet pozitif çıktı. Hani burası e, burası aslında adım atmamak için çırpınıyor şu anda ama dayanamıyor. Duyguları çok fazla şu anda, çok yoğun, aşırı tutku da çalıştırıyor ki tutku asıl eylemi getiren enerjidir canlar. Aşırı tutku da çalıştırıyor. Bu tutkuyla adım atabilir. Güzel olanı burada büyücüyle sonlanması ve iyi adam var altında. Gelecek adam, pardon, gelecek adım samimi ve güzel bir adım olacak. Yani sizi mutlu edecek, tatmin edecek bir adım olacak. En azından yeşil deste için şunu söyleyebilirim. Dürüstçe bir konuşma yapacaksınız ve bu konuşma sizi mutlu edecek. En azından o ikilemden çıkacaksınız. Hani o önünü görememe durumu son bulacak. İlk olarak size gelecek olan güzellik bu. Ve bu size işte onunla yeni başlangıcı getirecek.
Hani ondaki yerinizi göreceksiniz. Ondaki yerinizi size gösterecek. Bu sizi mutlu edecek. Zaman, onun ihtiyacı olan zamanı ona verebileceksiniz bu durumda. Ve bunun için de çok bir zaman yok aslında canlar. Yani onun ihtiyacı olan zamana da çok kalmamış aslında. Sadece e, ilk adımları atmakta zorlanıyor. İlk adımı bir atsa gerisi çorap söküğü gibi gelecek kısacası. Yeşil desteği seçenler, sizin mesajınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve gelelim beyaz kelebeği seçenlere. Bakalım sizin mesajınız ne canlar? Aa pardon, bunları kaldırmamışım. Kaldıralım. Oo, beyaz desteği seçenler. Dual ruh bağlantısı üçüncü gözde e, blokaj vardı. Burası direkt ikiz alev ya da dual ruh ve oradan gelen blokajlarınız var canlar. Bakın, niyet ettiğiniz kişi kalbinin çok derinlerinde ikinizin arasındaki bağlantının çok özel bir bağlantı olduğunu bildiğini ama bunu kendine açıklayamadığını söylüyor. Sizi, sizi yüzyıllardır ezelden beri tanıdığını hissediyor. Ama düşünceleri ve duyguları o kadar birbiriyle çatışıyor ki böyle e, işin içinden çıkamayacak hale geliyor ve o yüzden de bu duyguları mantıkla izah etmeye çalışıyor, kalbini dinlemektense. Onun hayat dersi, aranızdaki negatif deneyimleri, o geçmiş yaşantıdan getirdiğiniz o negatif deneyimlerini artık bırakmayı başarmak ve e, bu bağlantıyı kabul etmek, aranızdaki özel bağlantıyı kabul etmek, sizi itmek yerine sizi kendine çekmek ve bununla ilgili de gerçekten aslında kendiyle mücadele ediyor dedi. Ve e, işte canlar, yani o kadar çok e, kalbi atıyor ki sizinle alakalı. Hani kalbi hiç durmuyor, çok fazla atıyor ve e, sizi düşündüğü zaman özellikle hani bu kalp çarpıntısı sizinle alakalı. E, ve onu pozitif bir şekilde heyecanlandırıyorsunuz. Aslında birleşmenize de çok az kaldı diyor melekler. Çünkü bu bağlantının getirdiği blokajları da zaten neredeyse başarmakta. Sizin, sizin onun için doğru kişi olduğunuzu biliyor ve çok özlüyor. Ve yakında da burada adımlar gelir diyor melekler. Ve hayal görmekten korkuyor. Aslında e, şöyle bir şey var. Siz bu enerjiyi çalıştırıyor olabilirsiniz ya da o e, Yani niyet ettiğiniz kişi canlar geçmişte çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olabilir. Aynı şeyi tekrardan yaşamaktan korkuyor olabilir ya da sizi hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyor olabilir. Yani sen beni altın gibi görüyorsun da her parlayan altın değil. Yani ben senin gördüğün kişi değilim diye e, bir blokajda çalıştırıyor olabilir e, ve ya da bu sizin işte sizi hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyor olabilir. Çünkü belli ki siz onu o kadar çok yüceltiyorsunuz ki ve ona bunu empoze ediyorsunuz. Ya enerji olarak ya da belki davranışlarınızla <clears throat> o bundan korkuyor. <clears throat> Ve e, burada arkadaşlık e, canlar e, acı çekmek, intikam almak ve bakış açısını değiştirmek. Şimdi Ee, onun hayatında ne olur diye sorduğumuzda canlar şu anda ya onun hayatında genel olarak aslında sınavlarından bir tanesi de arkadaşlık ve dostluk olabilir. Arkadaş şu an güncel olarak bir arkadaşından darbe yemiş olabilir ve onun acısını çekiyor olabilir. Hatta bu onun e, hayatla ilgili bakış açısını değiştirecek olabilir. E, veya e, veya başka bir şeyle ilgili acı çekiyor ve intikam duyguları içerisinde ama dostları ona destek oluyor ve ona başka yönden bakmayı öğretmeye çalışıyor olabilir. Burası çünkü e, kendi enerjisiydi. E, ama her şey yoluna girecek, güç hayvanları ve şifalanacak. Yani aslında şu aralar iyi değil canlar. Şu aralar iyi değil, iyileşmeye ihtiyacı var ve sistem ona bu şifada yardımcı oluyor. Ve her şey yoluna girecek aslında. Ee, ve her şey daha fazlasıyla, bereketiyle onun hayatına akacak. Bunu söylüyor. Ve aynı, aynı şey, aynı olan aynıyı çeker. <clears throat> Ee, ve siz birbirinizin aynısısınız. Birbirinizi o yüzden çekiyorsunuz. Ve onun gelmesi gereken farkındalık ne kadar güçlü ve özgür olduğu. Yani sizin sevginizle, aşkınızla aslında ne kadar güçlü olduğunu anlayacak ve özgürleşecek bir şeylerde. O buna ihtiyacı da var. Ama şu an her ne yaşıyorsa canlar ağır şeyler yaşıyor. Çok yaralanmış, çok acı çekiyor. İntikam duyguları doluyor, taşıyor içerisine. Bu bir dediğim gibi arkadaşlıklarıyla alakalı olabilir ya da o başka bir şeyle ama arkadaşlarına destek oluyor. Ama burada her şeye başka bir gözle bakmayı başardığı an zaten özgürleşecek ve güce gelecek. Şu an o yüzden de aşktan çok bu durumun içerisinde sıkışmış kalmış açıkçası. Sizin için düşünceleri zaten canlar geçmişte olarak ilk düşünce ay verdi. E, hakikaten psikolojik e, olarak da sarsılmış sizi gördüğü an. Yani çok derinlerde hissettiği için ya ben ne yaşıyorum, bu duygu nasıl bir duygu? Ve üzü üzgün yani, yani burada ikilemde kalmak ve bir türlü içindekilerini yaşayamamanın ona getirdiği üzüntü ve böyle geceleri sizi hep düşünüyor olması ve sizi hiç aklından çıkaramıyor olması. Canlar şu an için bakın Adım vardı. Adım atmayı düşünmüş. Sanki tam adım atacakken bir şey olmuş. Bakın burada yıkılan kule de vardı. İyi değilim diyor size. Ve korku da çalıştırıyor. Evet biliyorum sen beni aşka davet ediyorsun ama benim bu merdivenleri çıkıp yanına gelecek gücüm yok. Çünkü bir yıkım içerisindeyim diyor. Ee, bir şeyler yaşamış canlar ya da ya da yaşıyor şu anda. Hakikaten yıkılan kule enerjisinde hiç iyi değil. O yüzden de e, senin çağrına kulak veremiyorum. O yüzden sana adım atamıyorum. Güven, üzücü haber ve e, kılıç ası. Şimdi burada aslında size güvendiğini söylüyor canlar. Bakın sizinle ilgili hiçbir güven problemi yok. Ama çok üzgün. E, ve bu üzüntü de bu yaşadıkları, bu yaşadığı zorluk, bu içsel gelen durum, e, artık neye bu kadar kızıyor, neye bu kadar üzülüyorsa, nerede bu kadar yıkım yaşıyorsa canlar, bunun etkisiyle de sizi üzecek bir şey yapmış ya da yapabilir. E, ama bunu düzeltmek istediğini de söylüyor. Yani bunu yaptıysa sizin sizin siz gözyaşı dökmüşsünüz onun yüzünden ya da dökeceksiniz daha ve ama ondan sonra e, ben ne yaptım? Ya ben ne yaptım deyip e, bir eyleme geçecek. Yani düşüncesinde bu var. Kalbimdekiler, yani canlar geçmişte zaten e, sizi çok yakından takip etmiş. Gizli gizli. Belki hissettiniz ya da farkında değil, farkındaydınız. Ama e, belki de hiç hissetmediniz ama sizi geçmişten beri ciddi ölçüde takip ediyor. Çünkü bu bağlantının getirdiği duyguları anlamaya çalıştığı için. Canlar şu an için çok acı çekiyor. E, ciddi ikilemde, hayatı çok zor. E, ayrıyeten sizle alakalı da ciddi bir acı, aşk acısı çekmekte. E, ve canlar hani burada diyor ki ya bir şeylerin kuklası olmaktan bahsediyor. Ben burada ama sizi hissetmiyorum canlar. Dediğim gibi bakın birileri tarafından e, birileri tarafından kukla gibi oynatıldığı, aldatıldığı ya da işte yalan söylenildiği, kullanıldığı gibi bir durum var. Bunun için gerçekten kalbi paramparça ve ayrıyeten sizle, sizden ötürü de aşk acısı çekiyor. Ve bir şekilde onu anlamanızı istiyor aslında. Hani keşke benimle empati kurabilsen, beni anlayabilsen ne kadar kötü olduğumu mesajı var burada. Ama burası çok üzücü, üzgün çıktı. Burası ciddi aslında canlar uyanış yaşıyor. Yani ciddi buradaki blokajı çözebilmesi için oluyor bütün bunlar bence. Ama kalbim senin, yani kalbim senin, ben seni seviyorum ee, ve çok acı çekiyorum. Yani ve hatalar yaptım. Bakın burası şu da olabilir. Geçmişte size ihanet ettiyse e, ihanetten ötürü ciddi bir pişmanlık yaşıyor ve çok acı çekiyor canlar. Ve kandırıldım da diyor. Yani o ihanete sebebiyet e, gerçekten oyuna gelmemle alakalıydı diyor.
Ama güçleneceğini de söylüyor. Evet, hani ben güçleneceğim de ve daha ciddi olacağım. Daha ciddi adımlar atacağım ama şu an bu acıdan, bu yangından geçmem gerekiyor dedi. Eyleme bakalım. Of canlar, yani geçmişte hakikaten e, bir şeylerin önünde eğilmiş ya bir şeylere mecbur kalmış ya da bir kendi nefsine, ben buna her zaman kendi nefsi derim canlar. Her ne yaptıysa geçmişte kendi nefsine yenik düşmüş. Ama şimdi kupa ikilisi, kılıç onlusu varsa canlar hayatında bir başkası geçmişte gerçekten size ihanet ettiyse şimdiki adımı ciddi bir ayrılık vardı. Yani gerçekten ayrılıyor. Burası net onu verdi. <clears throat> Eğer ki e, hayatında kimse yoksa dediğim gibi canlar burada bir durumu sonlandırıyor ve bu durum onun için yani gerçekten çok değer verdiği bir durum. Ya çok değer verdiği bir arkadaş ya da çok değer verdiği bir iş, ama burada bu ortaklık ya da bu dostluk ya da bu ilişki bitiyor net. E, ve eylemi bu olacak öncelikle. Ondan sonra canlar bakın size geliyor. Ondan sonra işte burada e, sizinle ilişki başlangıcını verdi. Belki de orayı bırakıp size gelecek. O yüzden e, oranın illüzyon olduğunu gösterdi sistem ona. E, ya da e, yolunuz birleşmesi için bu tarafı bitir, bitiriyor olabilir Allah. Yani hiç bilemeyiz neyi neden oluyor ama bir şekilde ondan sonra bakın sihir, sihirli bir şekilde size geliyor. Yani e, mucizevi bir şekilde size geliyor. Sadece canlar her şey aslında olan her şeyde her şey mükemmel olsun istediği için. Yani mükemmelliyetçi biraz. Ama işte e, o ne kadar her şey mükemmel bir şekilde olsun iste, istese de bu şekilde de kaosu Allah hayatına intikal eder ki hiçbir şey bu kadar e, mükemmel olmak zorunda değil mesajıyla. Ama burası e, diğer destenin diğer desteğe nazaran canlar size e, birleşmeyi şimdiden verdi. Yani güncel enerjide aslında bu insan size gelmekte. Adım adım size gelmekte. Her anda gelebilir diyor. Beyaz kelebeği seçenler, umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.